Şimdi sevgili profesörümüz Yiğit Aras Şimşek.
Bye bye. Merhaba.
Yiğit Aras Bey, sizi dinliyoruz. Çocuklarımızla ilgili aileleri nasıl bilgilendirme?
Tamam, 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 tamam.
Buyurun, söz sizde.
Um, tabii ki de çocuklar az oyun oynaması lazım. Çünkü Kazım dayıyla Gireni, Momo böyle oyunlar yasaklansın. Kazım dayı da oyunu da yasaklansın. Silendirme oyunu da yasaklansın. Ama İngiliz oyunları yasaklanmasın. Hep onları yükleyin çünkü İngiliz onlar. İngiliz öğrensinler, tamam mı? Tamam.
Peki, teşekkür ederiz Yiğit Aras Bey. Ee, bir de şu konu...
Siren kafada olmaz. Siren kafayı da yalnız. Siren kafayı da oynatmıyoruz, tamam mı?
Peki.
Onu da siliyoruz.
Peki. Peki bu İngilizce e, oyunlar sabahtan akşama kadar oynanabilir mi? Yani zararı olmaz mı?
Hayır, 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 hayır.
O konuda da bir açıklama yaparsanız.
Süre, onları, onları süreleri var. Onları ben, biz süre koyacağız.
Mikrofon aldınız değil mi?
Tamam mı?
Tamam.
E bir de